Ağrı Dağı'nda eriyen buzullar şu an görüyoruz. Saat şu an sabah 5 saat.
Ağrı Dağı Türkiye'nin sahip olduğu en büyük takke buzuluna sahip olan dağımızdı. Ancak bu takke buzulu özellikle son 100 yıllık süreç içerisinde büyük oranda bir küçülme seyrine girmiş durumda. Şöyle ki daha önceki paleo dönemlere, yani milyonlarca yıl öncesine varan süreçlere baktığımız zaman Ağrı Dağı'ndaki buzulun genişliğinin yaklaşık olarak 70 kilometre kareye varan büyük bir kütle olduğunu ifade ediyorlar. Bu kütle 1900'lü yıllara geldiğimizde 15 kilometre karelik büyük bir araziye yayılan oldukça büyük bir buzuldan bahsediyordu. Ama günümüzde bu buzul oldukça büyük bir oranda küçülmüş ve yaklaşık olarak 4,5 ile 5 kilometre kare aralığına sıkışmaya başlamıştır. Ve bu sıkışma her geçen yıl etkisini biraz daha göstermektedir. Yıllara göre elde ettiğimiz uydu verilerine göre elde ettiğimiz sonuçlar doğrultusunda Ağrı Dağı'ndaki buzulların küçülme oranlarının %0,093 oranlarına kadar yükseldiğini görmekteyiz. Yani her yıl bir dekara yakın arazinin yavaş yavaş buzullardan ayrıldığını ve oranın karaya doğru dönüştüğünü görmekteyiz. Bu değerler açısından baktığımızda oldukça korkutucu bir değer. Ve bu değerler yılın herhangi bir dönemlerinden değil, tamamen Ağustos aylarını baz alarak elde etmiş olduğumuz ölçümler üzerinden ve yaptığımız analizlere göre ortaya çıktı. Ve bu analizleri yaparken hem burada Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Coğrafya Bölümünde çalışan arkadaşlarımız hem de Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde çalışan arkadaşlarımız da sağ olsunlar bu konularda uydu görüntüleri ve ölçümler, analizler açısından bizlere destek sağladılar. Sağlanan destekler doğrultusunda elde ettiğimiz verilere göre baktığımızda mevcut süreç devam ederse, sıcaklık değerleri aynı şekilde devam ederse, yılda 0,093'lük bir küçülme seyri devam edecek olursa 2075 yılına geldiğimizde buzulun Yerleşim alanının 0,17 kilometre kareye kadar düşeceğini görmekteyiz. Yani sadece zirvede küçücük bir buzul kalacak gibi görünüyor. Buzulların mevsimlik erimeleri tabii ki olacak. Kış aylarındaki buzul oranı ile yaz aylarındaki buzul oranı tabii ki farklı olacak. Ama yaz aylarındaki buzul oranlarına baktığımızda küçülme oranlarının belli bir seviyede kalması gerekmekte. Ancak son 150 yıllık süreç içerisinde baktığımızda küresel ısınmanın etkisiyle zaten 1,1 santigrat derecelik büyük bir artış söz konusu. Normal şartlarda zaten Ağrı'da tropik günlere baktığımızda 21 günlük tropik gün zenginliğimiz vardı. Bu tropik gün zenginliğimiz özellikle son 2 yıldır biraz daha fazla kendini göstermeye başladı. Geçen yıl 28 gün, bu yıl 29 gün gösterdi. Halen daha da devam ediyor. Ve böyle devam ederse herhalde 40 güne kadar ulaşacağız gibi görünüyor tropik günler açısından baktığımızda. Şimdi şurada Büyük Ağrı Dağı, burada Küçük Ağrı Dağı. Şimdi 10 tane buzul dili var Ağrı Dağı üzerinde yer alan. Ve bunların en büyüğü Iğdır'a doğru bakmakta olan Cehennem Vadisi tarafındaki buzul dili. Ama şöyle baktığımızda buzulda büyük oranda büyük erime söz konusu. Şöyle baktığımızda en son 2022 yılında timelapse görüntüleri var. Ancak 1984 yılıyla 2022 yılı arasında karşılaştırmalara baktığımızda burada da büyük oranda buzulda oransal küçülmeler olduğunu ve buzulun her geçen yıl daha da kötüye doğru gittiğini maalesef buralarda görmek.